Burada farklı bir durum seziyorum ben. Biliyorsunuz yedi Ekim'den sonra çok fazla protesto oldu. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa Birliği üyesi ülkelerde, başkentlerde, diğer şehirlerde, Türkiye'de de yapıldı. Bazı yerlerde organize yapıldı. Hatta devlet başkanlığı düzeyinde tek yapan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ydi.
Doğru.
Sivil toplum kuruluşlarıyla müştereken bu tür protesto, yani sivil hareketi başlattı. Netanyahu bu konuda Türkiye hariç çok fazla bir şey söylemedi. Burada niye heyecanlandı? Niye panikledi? Çünkü burada bir üniversitelerde yapılan protesto söz konusu. Bakın tarihi incelerseniz eğer, hocam bir nebze bahsetti. Ukrayna'daki meydan olaylarının merkezinde üniversite öğrencileri vardır.
Doğru.
Gidin Çin'de değil mi? Tiananmen olayında üniversite öğrencileri vardı.
Üniversite öğrencileri sokaktaydı.
Yani bu tür
Ki orada yüz binlerce kişi öldü. Örtbas ettiler o zaman.
evet
Komünizm vardı ya, basın yoktu, medya yoktu.
Hocam Türkiye'de de altmış sekiz süreci ve sonrasındaki yaşananların tamamında merkezler
Orada
üniversite.
üniversitelerdi.
Aa, demek ki üniversiteler farkındalığı yüksek, entelijansiya takımının olduğu yerler.
tabii.
O yüzden dikkat edin, hükümetler hep üniversiteleri bu tür olaylardan hep uzak tutmak için tedbirler alır. Yani eğri, doğruyu söylemek lazım.
E, alır da şöyle bir tezatlık var hocam.
Yani burada burada
E, oy aldığı, demokratların oy aldığı kesim müdahale etse problem, etmese problem. E, nasıl bir tavır takınacak?
ama şöyle, eğer
Bu iktidarın aleyhine olacaktır. Demokratların aleyhine olacak. Yani iktidarda cumhuriyetçiler olsa onlar aleyhine olacaktı.
Peki, siz ne dersiniz?
Onu söyleyeyim.
o yüzden Netanyahu şundan korkuyor. Eğer bu olay üniversiteler arası, biliyorsunuz artık altmış sekiz olaylarındaki kritik konu şu, iletişim imkanlarının yeni yeni geliştiği yıllar.
Doğru.
İlk televizyonun geldiği değil mi o yıllarda ve artık insanların temas kurabildiği, karşılıklı veri aktarımı yapabildiği dönemlerdi. Şimdi belki bin kat daha iletişim olanaklarının olduğunu görüyoruz.
Bir görüntü anında dünyayı dolaşıyor.
Eğer bu dalga dalga, az önce domino dedi ya hocam, domino etkisi yaratabilecek bir olay bu. Bütün dünyada İsrail üniversiteleri dahil olmak üzere. Çünkü bir nebze şunu evrensel şeyde kabul ediyoruz. Üniversiteler özerktir. Üniversiteler bilim yuvasıdır ve veri bilgi üretir, objektif. Genel geçer, doğrumuz bu. Bunun üzerinden eğer bir analiz yaparsak İsrail'deki üniversiteler dahil tüm üniversitelerin bir şekilde bu harekete katılması icap edecektir. Önümüzdeki günlerde böyle bir risk var. Netanyahu'nun en çok korktuğu olay, Netanyahu açısından elbette.
Yani risk derken Netanyahu açısından risk var. Ha, dünya barışı açısından bir şey var.
Hayır, elbette, elbette gayet de olumlu.
Olumlu bir gelişme var yani.
Bugüne kadar yapılan tüm boykotlar, sivil toplum hareketleri, şunlar bunlar Netanyahu'nun katliamını hiç durdurmadı. Dikkat ettiyseniz eğer. Ama bu hareket, üniversite çıkışı olaylar çok şiddetli etki yaratacaktır. E, güya Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki üniversitelerin e, rektör seçimlerine bir bakın.
Hepsi hep şunlara övünürler değil mi? Gayet demokratik seçimler var ama rektörlerin şu anki etkiye tepkilerini dikkat ederseniz eğer hiç de öyle demokratik değil. Dolayısıyla sanki böyle merkezi yönetimlerin ifadesiyle ya da sözüyle hareket eden rektörler görüyoruz. Hatta ulusal muhafız gücünü bile, polisi bile davet eden rektörler var şu anda Amerika'da.
Üniversiteye çağırıyorlar. Yapmayanlara da çok sert eleştiriler e, yapılıyor. Bir senato e, oylaması sürecindeydi galiba. E, bir rektöre Amerikalı bir senatörün e, Tevrat'tan bir bölümü hatırlatıp siz o bölüme karşı mısınız? Ne, ne söylemeye çalışıyorsunuz? İfadelerini kullanıp, kullanıp konuyu tamamen teolojik bir boyuta, yani Yahudileri yok edilmesini mi savunuyorsunuz e, bunu yaparak diye geldiği bir noktada e, bu yaşananları takip ediyoruz.
Evet. Kafaları karıştırmak için.
Buyurun.
Ama aslında yani Kemal Konuk'tan kadar aslında tersine, yani bakın İsrail'de de başlayacak.
O yüzden
Tel Aviv Üniversitesi'de başlar. Çünkü dünyada Netanyahu'nun dediği tek doğrudan biri o. Dünyada antisemitizm yükseliyor. Netanyahu'nun yaptıkları yüzünden yükseliyor. Yoksa Hitler zamanında olduğu gibi Yahudilere karşılık yok dünyada.
tabii
Sırf İsrail bu işi yaptıkça ya antisemitizm yükseliyor. Dolayısıyla İsrail içinde de bu yükselecek. Kendilerinin aleyhine olduğunu biliyor. Orada da başlayacak yani. Yakında İsrail üniversitelerinde bu olayları görürüz biz.
Doğru. Anlatmaya çalıştığım olay tam olarak şu. Kolombiya Üniversitesi'ndeki e, eylemlerde Mısır asıllı Müslüman rektör e, Şafik kongrede ifade verdi. Orada e, Cumhuriyetçi Temsilciler Meclisi üyesi Rick Allen şöyle bir soru soruyor. E, İncil'deki yaratılış on ikiye üçü biliyor musunuz? Hatırlayamadım diyor rektör. E, bu Tanrı'nın İbrahim'le yaptığı anlaşma ve çok açıktır. İsrail'e lanet edersen seni lanetleyeceğim. Kolombiya Üniversitesi'nin Tanrı tarafından lanetlenmesini mi istiyorsun diyor rektöre.
soru bu.
E, rektör de hayır, kesinlikle hayır ifadesini kullanıyor. Yani konunun geldiği nokta artık e, bu da cumhuriyetçi bir senatör.
Ya şimdi bakın şöyle bakmamız gerekiyor olaya. Burada bir insanlık suçu var mı? Var, değil mi? Bir soykırım var mı? Var. Bunu Adalet Divanı tescilledi mi? Tescilledi. Dolayısıyla uluslararası hukuk, insancıl hukuk ve bir şekilde ulusüstü yapıların tescili karşısında objektif veri üreten bilim yuvası üniversitelerin kimin tarafında yer alması gerekiyor? Hem idarenin hem de öğrenci kitlesinin. İdare kitlesi maalesef saydığım kriterlerin karşıtlığında yer alıyor. Öğrenciler bir şekilde tam zıttı insanlık yanında yer alıyor.
Ama hocam şöyle konuşulmuyor muydu hep?
Bu taban tabana zıtlık şundan kaynaklı.
E, Amerika'dakiler apolitik. Amerika'daki hele Z kuşağı, Türkiye'de de tüm dünyada da apolitik. E, her şeyden habersiz. Hatta Amerika'dakiler hiçbir şeyden haberli değil. E, öyle olmadığını e, görüyoruz. Koca koca üniversiteler, Kolombiya Üniversitesi, az önce söyledik, ilk ondaki üniversiteler, Harvard'dan görüntüleri gösterdik.
Harvard, evet.
E, demek ki öyle değil.
Ya bu anlatıldığı gibi değil. Yani bazı toplumsal sorunlara dünyanın öbür ucunda da olsa Amerika'da tepki gösterilebiliyor. Bu sizin söylediğiniz o iletişimin e, faydası olabilir.
Amerika Birleşik Devletleri çok yüksek faydası var. Oradaki apolitizm başka bir şey. Yani e, mesela yüzde altmış beş yetmiş arasında banttadır seçimlere katılım oranları. Geri kalan otuz otuz beş oranında katılmazlar.
Doğru.
Çünkü kendi siyasi yapılarına karşı apolitizm var orada.
Hmm.
Yani neden? Çünkü dar bölge sistemi var. Bir şekilde iki partiye yönlendiriyor dar bölge seçim sistemi. E, yani en yüksek oyu alan sandalyeyi kapar sistemi var.
Aslında sorularımdan biri oydu.
O yüzden
Şimdi demokratlara tepkili, cumhuriyetçilere de oy vermeyecek kişiler ki görüyoruz tabanlarını ki canlı olarak geliyor galiba bu görüntü. Kime oy verecek? Amerika'daki üçüncü bir yol olmadığı için e,
bakın şöyle, şunu şöyle açıklayalım. Şimdi düşünün, bir eyalettesiniz, on tane aday var. on tane aday var. Daha doğrusu seçim bölgesi söyleyelim. on tane aday seçime giriyor. Parlamento seçimleri için söylüyorum. Yani kongre seçimleri ya da temsilciler meclisi olabilir. Senato ayrı bir seçim sistemi. Orada on tane adayın hangisi yüksek alıyorsa o direkt alıyor sandalyeyi. Bu ne demektir? Mesela bir tanesi yüzde yirmi bir aldı.
tamamını alıyor.
yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi sırasıyla devam ediyor ki yirmi birlik kişi doğrudan gidiyor.
Hepsini alıyor.
Geri kalan yüzde yetmiş dokuzluk seçimde temsil edilemiyor.
Dışarıda. Edilemiyor.
Zaten apolitizmin gerekçesi de bu. Mesela orada yüzlerce parti var ama bütün partiler eğer parlamentoda yer almak istiyorsa, yani politik sistemde yer almak istiyorsa iki tane ana partinin içine eklemlenmesi lazım.
Ya demokratlara ya cumhuriyetçilere eklemleniyorlar. Peki.
Tek itiraz Yeşillerden geliyor.
Doğru.
Asla Yeşiller eklemlenmiyor. Onlar da sanki S T K gibi, S
E, Hakan
E hocam son olarak
T K gibi hareket ediyor.
Bey, sorunuzun cevabı şu o zaman.
Bernie Sanders'ı gördük. Hocam Fransa, e, bilmiyorum tanıyabildiniz mi burayı?
O yüzden
<laughs> Fransa'dan canlı geliyor görüntüler. E, buyurun hocam, bir şey ekleyecektiniz galiba.
uluslararası hikayelerde öyle çok apolitizm görmek mümkün. Özellikle üniversite öğrencileri arasında. Yani kendi politik sistemlerine karşı bir tepki olduğu için geri duruyorlar. Seçime gitmiyorlar Amerikalıların çoğu.
Şimdi buyurun.
Ha yani sorunuzun cevabı yani apolitik derken şöyle, bu, bu politika değil şu anda yapılan şey. Bu humanizm, bir insanlık şeyi.
Tabii.
Dolayısıyla apolitik olan da bu eyleme katılır. Bu da politika yapmış olur, tercih kullanmıyor.
Hocam e, az önce Netanyahu'nun söylediklerinin tersi bir görüntüyü ekranlara getireceğim. George e, Washington Üniversitesi'nde kampüste Filistin yanlısı gösteride seksen sekiz yaşındaki Yahudi bir aktivist e, konuşma yapıyor.
Evet.
E, hem onun açıklamasını verelim, e, sonra da neler söylediğine bir bakalım. Holocaust'tan kurtuldum diyor ve başlıyor konuşmaya, dinleyelim.
Evet. Soykırımdan kurtulmuş.
I am a Holocaust survivor. I have, I do not deserve applause. I am here because I experienced as a child every single thing that a child is experiencing on a daily basis, including the loss of my family, the, including war, firebombing, and you name it. It pleases me to no end to see that you are here. I take Courage and inspiration from you to keep going. I'm eighty-eight years old. I am a civil rights activist. When I came to America as an almost seventeen-year-old in New York City, I discovered the America. I discovered the racism, and I became an activist against war, justice, and I'm here as a peace activist. We need to bring this to an end. There is no excuse for the slaughter of fifteen thousand children and untold others. We have to act with peace and love. And I am proud to be here with you, and I hope you will continue. We are on the side of justice and peace.
İşte bakın, adalet ve barış.
Ayrım bu. Adalet ve barışın yanında olanlarla olmayanlar bir
İşte yani e, bu apolitik olabilir bu. Yani hiç oy da vermiyordur. Ama adalet ve barışın yanında bu.
Holocaust'tan kurtuldum diyor.
Ha.
Yani çok
Hikmet Genç, ne dersiniz? Ee, hem bu ifadelere, hem Netanyahu'nun açıklamalarına, hem bu tabloya. Buyurun.
Allah hocalarım e, detaylı bir şekilde açıkladılar zaten ama yani ben gösterileri çok önemsiyorum. Bu arada e, Amerika'daki kim apolitik değil umursamıyorum, bilmiyorum. Beni de çok fazla ilgilendirmiyor. E, çünkü benim Türk Amerika'daki sosyolojiye kim nereden oy almış falan gibi herhalde programımızın mevzusuna girdi ama öyle bir şey yok.
Yok.
Benim kim kazanır diye bir derdim de yok. Biden mı kazanır, öteki mi kaybeder diye umursamıyorum. Sebebi de şu, yani ben bu olayları çok önemsiyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz olaylarından bir e, şey yaptık değil mi? Bir hatırlatmada bulunduk. İşte siyahilerin altmış sekizde çok çok şey oldu. Sadece Martin Luther King'ler değil, başka şeyler de oldu, suikastlar oldu. Ee, ve sadece olay Amerika'ya ait değildi. altmış sekiz dediğin şey Türkiye'de de, e, efendim Senegal'de de, Çin'de de, Rusya'da da sebepleri olmuştu birçok değişimin.
Doğru.
O bir isyandı. Ee, bir gerisinden başlarız. O, ben oradan bakıyorum. Yani bu olayların, Amerika'da şu anda üniversite olayların nereye evrilebileceğini, benim şu anda benim öncelediğim şey Gazze'de yaşanan ve dünyada dünyanın gözü içine bakarak tüm dünyadaki tüm dev ülkelerin en büyük yedi ekonominin yedisinin de e, İsrail Siyonist katil sürüsünün arkasında bulunması beni ilgilendiren mevzu. Beni ilgilendiren mevzu biraz önce oradaki o e, yaşı bayağı almış bayanın,
seksen sekiz yaşındayım.
ben burada Holocaust dedi işte Almanya'da yaşadığı o soykırımdan genç yaşlarda gelmiş Amerika'ya ve ben karşıyım on beş bin çocuğun ölümüne diyor. Bu olayların bir dünya vicdanından söyleyeyim. Şunu söyleyeyim, yanlış anlamayın yani baştan böyle bir şeye giriş yaptım hani e, demokratlar, cumhuriyetçiler falan.
Buyurun.
Bunu çok samimiyetle söylüyorum.
Ee, çok da iddialıyım. Mevzuyu açarsak bu mevzu bitmez ama ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Orayı, orayı kapatayım. Amerika'nın başına hangi başkanın geldiği asla ve asla önemli değildir. Hiç de umursamam. Eğer hakikaten eğer bu Orta Doğu'da dökülen kanla ilgili Amerikalı başkan bir şey yapıyorsa, mesela ben o zaman Orta Doğu'daydım. Orada yaşıyordum. Bill Clinton görüp kendisi gördüğüm bir insandır. Ciddi Ekonomik Forum'da aynı zamanda toplantıda da. O adamı anında Monica Lewinsky diye bir Yahudi ile yakalarlar, gönderirler. Yani eğer İsrail ve Filistin iki Yahudi, tabii Macar Yahudisi galiba.
Ha, Monica Yahudi miymiş? Bak onu da yeni öğrendik. <laughs>
Yahudi asıllı bir kadınla cinsel bilmem ne diye gönderirler Amerika'da. Yani eğer siz mütecanis iki devletin kurulması noktasında Arafat'la şeyi bir araya getirirsen tehlikeli. Ya da vururlar kafanızdan. Şimdi diyeceksiniz ki Amerika'da Cumhuriyet değil. O tamamen fake bir şeydir o. Dünyada anti-Amerikanizm rüzgarda estiğinde yaptığı kan gölüne çevirdiler çünkü Orta Doğu'yu. Ya bu bir çok güzel oynuyorlar Siyonistler bu oyunu. Dünyayı Siyonistler yönetir. Basit bir cümle kurayım. Ya çok uzatmaya gerek yok. Obama'yı koydular mesela Türkiye'de kurban kestiler. Hüseyin geldi diye, isminde Hüseyin var diye. Ulan bildiğin Obama <laughs> yani hani barışçıl, çok demokrat bir adam, siyahi, Nobel falan filan.
Nobel Barış Ödülü sahibi.
E bakın bakalım tarihine çok iyi bakmamız lazım. Hiç çok teknik bir detaya, derinliğe ihtiyaç yok. Gazze'yi, as, e, Yahudileri asla kınamamıştır. İsrail'e dokunmamıştır. Hamas'ı lanetlemiştir ama. Çok iyi hatırlıyorum o dönemde yazdığım yazılarla. Herkes şok oldu. Hani Hüseyin geldi diye kurban kesenler de şok oldu. Hiç önemli değil. Obama gider. Trump gelir. Trump çok güzel işler söyledi. Çok mutlu olduk. Kalp işareti gönderdik Trump'a. Ne dedi? Ulan ne işimiz var Orta Doğu'da dedi. Kaç yüz bin asker, kaç trilyon para. <laughs> Dedim ki inanmayın bu salağa. Çok özür dilerim. Niye? E sonunda hemen en son gördüğüm fotoğraf şuydu. Koca bir imza atıyordu. Kudüs İsrail'in başkentidir diye.
Tabii.
Evet. Hocam ben bunu şöyle açıklıyorum. Kendi gazeteci dilimle. Efendim sonrası kim? Biden. Ben zaten misyonistim diyor. <laughs> Öncesi de böyleydi. Demokrat, cumhuriyetçi, Amerika'yı yöneten zihniyet Siyonizm. Siyonistler yönetiyor. Sermaye de onlarda. O yüzden kişilerin önemi yok. Politize olmanın da bir manası yok. Ee, ama e, çok basit ve anlaşılır bir şekilde benim bir şeyim vardır. Tezim vardır. Bebeklere, çocuklara öğrettiğimiz şeyi yaparlar. Avucunuza bir kuş konar. Bu kuşu görmüş. Bu yakalamış. Bu pişirmiş. Bak hepiniz bakıyorsunuz. Bu yemiş. Bu da hani bana bana demiş. Siz cumhuriyetçi, demokrat, zart ve zurt getirebilirsiniz. altmış sekiz kuşağı diye tırnak içerisinde bir sol, Türkiye'deki etkisi odur. Ee, e, özgürlükçü, proleter devrimci, altmış sekiz kuşağı abilerimiz de böyleydi. Bir bakmışsınız ki altmış sekiz kuşağı sonu seksen darbesini yapmışlar. <laughs> Tamam, altmış sekiz kuşağı dersiniz. Mesela enteresan bir şekilde Türkiye'de ülkücülüğün de büyüdüğü bir alandır.
Bana böyle hani kuşaklarla falan geldikleri zaman ben daha realistik, daha rasyonel, daha yüzeysel yorumluyorum.
Bu önemli bir tartışma. Diğer konuklarımın da görüşlerini merak ediyorum.
Şimdi o yüzden şimdi şey, hocam bir dakika, şu konuklarımız, burada hocalarımız, saygıdeğer hocalarımız, çünkü çok fazla derin entelektüel birikim olduğu için direkt oradan giriyor.
Bir reklama gideyim.
O tenzih ederim. Bu dedikleriniz doğrudur. Ama şunu unutmayalım. Yani e, İsrail, e, Siyonist katiller orada insan öldürdükleri günden itibaren aynı anda Amerika, İngiltere, Fransa oraya geldi.
Doğru.
Silahlarıyla. Bir, bir beklenen bir şeydi. Bunun politikayla açıklanacak tarafı yok.
Müzik de geldi. Bir araya gidelim, buradan devam edelim.
Tamam. Bir, birkaç cümlem kaldı.
Tamam, devam edelim.